Herkese merhaba. Bizler yeni nesil kütüphaneciler ve arşivcileriz. Öğrenmenin ve bilginin gücüne inanıyor ve bunu hedeflerimizi gerçekleştirme yolunda kendimize ilke ediniyoruz. Bu doğrultuda öğren, bil, yenilen düşüncesiyle bir yola çıktık.
Bu yolda bizler mesleğimizi tanıtmaya ve sevdirmeye gönüllü, başkalarının mutluluğuyla mutlu olmayı benimseyen, mesleğimizi ve bu mesleği yapacak kişi ve kurumları desteklemeyi hedefleyen dernekleşme sürecinde olan bir ekibiz.
Mesleğimizi tanıtmak ve sevdirmek için, mesleğimizin gelişimine katkıda bulunmak için.
Ülkemizdeki kütüphanecilerin ve arşivcilerin yetiştirilmesine katkıda bulunmak için, bölüm öğrencileri ve meslektaşlarımızın iletişimini sağlamak için.
Ülke genelinde farklı nitelikte kütüphaneler ve bilgi merkezleri açarak toplumun bilgiye olan erişimini kolaylaştırmak için. Toplumdaki bireylere okuma alışkanlığı kazandırmak ve sevdirmek için.
Eğitim ve kültür alanında çalışma yapmak ve bu alanda çalışma yapan kuruluşlara destek vermek için, alanımıza farklı bir soluk, yeni bir ses getirmek için bir araya geldik.
Samimi, içten, hedefleri ve idealleri olan, yenilikçi ve üretken düşünen.
Birlik olmanın gücüne inanan, heyecanlı ve istekli potansiyeli olan genç bir ekip ruhuna sahibiz.
Milletleri ilerleten ve yükselten zengin kitaplıklardır.
Kütüphaneler insanlığın tek güvenilir ve kalıcı olan belleğidir.
Arşivler, geçmişin mirası, geleceğin mimarıdır.
Bizler bu denli mühim kurumların çalışanları veya aday çalışanları olarak inanıyoruz ki bir kütüphanecinin ve bir arşivcinin görevi yalnızca çalıştığı kurumda bitmemeli. Aynı zamanda toplumsal sorumluluklarımız da var. Bizler aydınlanma yolunda adımlar atmalı, güzel işlerde öncü olmalıyız. Biz YENKA ekibi olarak mesleğimizi yüceltmek ve hak ettiği değeri görmesi için bir yola çıktık. Siz de bizimle bu yolda var mısınız?